Hepinize merhaba ballarım, şekerlerim, aşklarım, tanelerim. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Oyuna yeni girdim ve eminim ki şu an P K X'de çok kalabalıktır. Kreatörler oynuyor mu bilmiyorum. Evet, <laughs> oynamıyorlar. Neyse. Yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar ve ben oyuna daha yeni girdim. Bugün sizlerle yeni güncellemeyi inceleyeceğiz bu videomda arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza başlayalım. İlk böyle e, şey gelmiş. Fashion Stars mini oyunu gelmiş. Etraf yani bayağı güzel, yeni ev gelmiş. Bu Hunter X'in güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Bugün onu inceleyeceğiz. P K X'de bence gerçekten güzel bir güncelleme getirdiğinden ben eminim. Ve etraf harika, çok güzel. Şu şuna bakar mısınız ya? Yani o kadar güzel ki. Gelin şimdi etrafı gördük. Şimdi e, dükkana bir bakalım. Dükkana neler gelmiş? Evet, böyle bunlar gelmiş. Ben şunu almayı düşünüyorum. Sonra alırım. Sonra Jinu gelmiş. Bu Jinu galiba. Çok benzetememişler ama neyse. Şuna yetiyor mu? Yetiyor param. Bundan bir tane aldım. Sonra şu kutudan var. Kutular burada aynı şekilde duruyor. Pet podlar gelmiş. Böyle. Şunlardan yetiyor mu? Yetiyor. Bir tane de bundan alacağım. Hmm, sonra devam edelim arkadaşlar. Şöyle altlara bakacağım. Şunun devamı burada. Buraya bakıyorum. Böyle bu kız gelmiş. Buraya da bu gelmiş. Bu kostümler gelmiş. Sonra bu zaten gelmişti. Aşağı bakmaya devam edelim. Bu var mıydı arkadaşlar? Ben bilmiyordum ama bu gelmiş. Bu da gelmiş. Ben bunu almak istiyorum. Belki bunu alırım. Bunu da alabilirim belki. Ee, sonra alta bakalım. Burada bunlar duruyor. Bu polis şeyi gelmiş. Market şeyi de gelmiş. İsmini söyleyemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu düğün paketleri gelmiş. Sonra alta bakmaya devam edelim. Ha, şurada bunlar var mıydı bilmiyorum ama sanırım vardı. Bu paket gelmiş. Kawaii paketi. Kawaii paketi oyuna geri dönmüş. Ben bunu al, bunu da alacağım ama şu an elmasım yetmediği için maalesef alamıyorum. Sonra bu gelmiş miydi bilmiyorum ama sanırım bu da gelmiş. Çok güzel bence.
Bunlar falan gelmiş. Sonra alta bakmaya devam edelim. Sanırım başka bir şey gelmemiş. Tamam. Altlarda bir şey var mı? Şunu almak istiyorum ben. Bir tane bundan alacağım. Aşağı bakalım. Tamam. Bence gayet güncellemedeki eşyalar ve güncelleme harika arkadaşlar. Şimdi gelin aldığımız şeyleri kullanalım arkadaşlar ya. Biz kıyafet almış mıydık? Maalesef alamamıştık değil mi? Arkadaşlar hatırlamıyorum. Aldık mı biz kıyafet? Bir bakacağım, almış mıyız? Sanırım almamıştık. Eşya, e, eşya mı almıştık biz? Bir bakalım. Evet, kıyafet almamışız. He, eşya almıştık. Ee, şu var arkadaşlar şu an yanımızda. Nerede o? Evet. Bu var. Hunter X'in işareti var arkadaşlar. Böyle bir ışığı var. Yıldızı mı ışığı mı anlayamadım ama. Bu sonra o kitabı bu siz aldınız mı bilmiyorum ama bunu ben normalde eskiden oyuna başladığım zaman sonra tekrar bıraktığım zaman almıştım. iki bin yirmide almıştım bunu, sonra tekrar bırakmıştım. O zaman almıştım. Evet, evet çıkamıyorum. Buraya bu sahne gelmiş. Bence gayet ama gayet çok güzel ve harika. Ben bayıldım arkadaşlar ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika olmuş bence. P K X D'nin böyle bir şey getirmesi harika arkadaşlar. Harika bence. Yani bunu hiç düşünmezdim bu güncellemeye getireceklerini ama getirmişler. Şimdi böyle bunu buraya özel bir şöyle kombin yapalım. Şunu sileyim. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Şimdi arkadaşlar bir kombin yapalım. Şöyle suratımızı se- suratımızı seçelim. Nerede o surat? Suratımı seçtim. Saçımı seçeyim. Saçımı seçiyorum. Neyi seçsem ki? Bunu mu seçsem? Genellikle en çok kullandığım şeylere bakıyorum. Bunu mu seçsem? Bunu mu seçsem? Hmm, Selena Selenata yapalım kendimize. Selena Selenata mıydı? <laughs> Hatırlayamadım ama neyse. Onu yapalım direkt şuradan. Orada kreatörler gelmiş ya. Ben de bir tane kreatör sayılayım yani. Kreatör diyorum ya. Oyun yöneticisi.
Tamam. Ben de geldim onların yanına. Nerede onlar? Heh. Uçmuşum. Onların yanına gideceğim ben de. Şöyle mi gelsem? Nasıl yapayım? Hı. Böyle geleyim. Yeni aldığım dansımı da yapayım. Şöyle alıyorum. Nerede o? Bulamıyorum he. Evet arkadaşlar. Yıllardır istediğim o dans gelmiş oyun arkadaşlar. Çok güzel. Bence gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar. <laughs> Video, video oyunu diyeyim arkadaşlar, anlamadım. Bir dakika. Ay. <laughs> Neyse. <laughs> Ablam da geldi. Çok kalabalık oldu burası. Sen niye geldin? Ablam da gelmiş arkadaşlar. <laughs> Hangi dans yapıyor he? Ne oldu, niye gülüyorsun arkadaşım? Neyse. Ben yine gelen eve bakacağım ama ilk bir dakika, ablam nerede? Ablam, ablam nereye gitti? Ablam nereye gitti söyle bana. Sen nereye gittin? Neredesin? Ha, buradaymışsın. Geldim yanına. Ben sadece şapkamı, de, ay şapkamı diyorum. Sadece saçımı değiştireceğim. Her şeyim oldu ama saçım ba- bana göre uymadı. Bana göre uymadı yani. Ne yaptın öyle? Hangi emoji yaptın? Ne oldu? Kime kızıyorsun?
Attı ya.
He, anladım. Ne oldu?
Ay attı değil.
Pet takası mı yapıyordunuz?
Evet. Ay.
Hmm. Ablama kızma. <laughs> Şimdi arkadaşlar benim peşimden mi geliyorsunuz? Gelmeyin, tamam mı? Görüşürüz size. Ee, evet arkadaşlar, şimdi şöyle devam edelim bir. Şöyle çıkalım. Arcade'ye bakalım. Arka demiyor, arca deme, <laughs> anlamadım. Yok harcadı, evet harcadı. Benim tarafımdan <laughs> harcadı yani. Başka bir isim de olmadığı için. Aldım. Şu toptan bir tane alalım arkadaşlar. Bu ne? Anlamadım ama neyse. Bir tane daha alamıyorum, yetmiyor. Hmm, yeni X D şampiyon gelmiş. Arkadaşlar bakın. Çok istiyorum. Kendimi tutamıyorum, bu yüzden oynayacağım. Sana geliyorum. Bırakamam ben bunu arkadaşlar. Oynamazsam olmaz. Şakam makam, şakam makam yok yani. <laughs> Şakam makam <laughs> yok. Oynamak istiyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim ama <laughs> yeni güncelleme gelmişken bunu da incelemiş olalım sonuçta, değil mi? Size oyuna girmek için bir bahane buldum sonuçta. Bu gel gelsin ne olursun, bu gelsin ne olursun, P K X'de bu gelsin. Evet, harika bir şey geldi. Ben genellikle arkadaşlar böyle kenarlara gidiyorum. Şöyle bekleyelim. Tüm turu böyle geçeceğim. Sadece iki kişi gelmişiz. Bekleyelim. Sadece iki kişiyiz arkadaşlar. Çok kalabalık olmadığımızda niye? Aa geldi. Bana gelmiş. Hayır arkadaşlar, son bir canım var. Son bir canımla idare edeceğimden hiç emin değilim. Hah, tamamladım seviyeyi. Bu turda elenebilirim galiba. Çünkü yapamadığım bazı şeyler var burada. Oradan gelmesene kız, buradan gel. Neyse. Uçsun o. Sanırım onun da bir canı kaldı. Bunda çok iyi değildim ama yapabildim. Sen elenme bari, iki kişiyiz. Ha dur. Hı.
Hayır hayır. Oh. Arkadaşlar ya son anda geldim. Hayır hayır hayır. Oh. Son anda yaptım arkadaşlar. Çok değişik bir his. O ne? Şu an çıkıyoruz arkadaşlar. Sanırım diğer kız biz aşağımızdaydı. Hayır, elendim arkadaşlar. Elendim. Nerede o? Şurada. Ben kaldım. Neredeyim ben? Ben neredeyim? En başta da yokum. Neyse. Neyse daha girmeyeceğim yani. Arkadaşlar bakın ne olursunuz. Bakın gittim. Gittim ne yaptım? Katılın diye kulüp açtım. Ona da gelirsiniz ya, yani artık işte. Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi arkadaşlar, bir kişi var, bir. Ne olursunuz kulübüme gelin, kulübüme. Yoksa başka bir kulübe katılırım ben. Neyse. Bakalım. Şu an tam kuratörler oynamıyor. Falan. Neyse kuratörlerden ben ne yapayım arkadaşlar? Ben de bir YouTuber sayılmaz mıyım? Değilim ama neyse. Neyse evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Sizi öpüyorum canlarım. Görüşürüz.